Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı ve Mavi Grup Başkan Adayı Osman Çıralı, Yönetim Kurulu üyeleri ile birlikte Fethiye Çarşı esnafını ziyaret etti. Çarşı esnafını tek tek dolaşan Çıralı, yaklaşan seçimle ilgili istişarede bulundu. Seçim çalışmalarına ara vermeden devam eden Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı ve Mavi Grup Başkan Adayı Osman Çıralı ve yönetimi Fethiye Çarşı esnafını ziyaret etti. Üyelere dokunabilmek için yola çıktıklarını belirten Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı ve Mavi Grup Başkan Adayı Osman Çıralı, biz üyelerimize dokunabilmek için bugün çıktık. Ben bizlere gönül veren Fethiye'ye gönül veren herkese teşekkür ediyorum. Hep beraber üyelerimizi ziyaret edip cumartesi günü olacak olan seçime hazırlanacağız. Biz bu seçimi aldık. Alacağımıza da inanıyoruz. Zaten inanmasak bu kadar kalabalık arkamızda olmaz şeklinde konuştu.
Arkadaşlar biliyorsunuz kaç gündür üyelerimizi ziyaret ediyoruz. Seydikemer, Göcek, Sanayi. Bugün de çarşı içindeki üyelerimizi ziyaret edeceğiz. Önemli olan e, yaptıklarımızı anlatabilmek, yapacaklarımızı anlatıyoruz. Arkadaşlarımızı ziyaret ediyoruz. İnşallah e, cumartesi günü seçimlerimiz olacak. E, herkesi davet ediyoruz seçimlerimize. E, biliyorsunuz biz e, iki bin on sekiz yılında göreve geldik. iki bin on sekizden beri e, Fethiye'miz için birçok şey yaptık. Pandemiye rağmen yaptık. E, projelerimizi hep anlattık, anlatmaya devam edeceğiz. Dün akşam yine programın bir tanesinde çıktılar, bizi eleştiriyorlar. Hiçbir şey bilmeden, oda mevzuatını bilmeden, e, bizleri eleştirmek adına, karalamak adına bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. E, biz onları muhatap almıyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. yüz yetmiş sekiz tane arkadaşımızla seçime katılacağız. E, Allah bizi utandırmasın. E, biz yaptıklarımızın hepsinin arkasındayız. Hiç o karalamalara, iftiralara aldırmadan yolumuza devam edeceğiz inşallah. Akşam e, Fethiye T V'de programa çıkacağız. Orada detayları anlatacağız zaten herkese. E, dilimizin döndüğünce. Önemli olan insanların bizim yaptıklarımızı, odamızın sayfası var. Facebook, Instagram, Twitter. E, bizleri oradan takip ederlerse neler yaptıklarımızı zaten görecekler. Biz üyelerimize dokunmak için bugün çıktık. Sağ olun, sizler de bizimle berabersiniz. Ben hem sizlere hem üyelerimize teşekkür ediyorum. Arkadaşlarıma, bize gönül veren, Fethiye'ye gönül veren arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hep beraber yürüyeceğiz. Üyelerimizi ziyaret edip inşallah cumartesi gününe hazırlanacağız. Biz bu seçimi aldık. Alacağımıza da inanıyoruz. Zaten inanmasak bu kadar kalabalık arkamızda olmaz. Ee, o yüzden e, cumartesi günü herkesi Vatandaşlık görevini, üyelik görevini yapmaya bekliyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten daha önceki dönemde biz hep söyledik kurumlar arası ilişkiler çok önemli diye. Hangi kurumla diyorlar. E daha önce belediye başkanıyla ticaret odası başkanı görüşmüyordu. Esnaf odası başkanıyla görüşmüyordu. E biz geldiğimiz günden beri bütün kurumlar, kaymakamlığımız, belediyemiz, odalarımız, S T K'lar, kurumlar hepsini bir araya getirdik. Üyelerimize de çok dokunduk, coğrafi işaretler aldık, projeleri yazdık. dokuz tane proje almışız. E, dün akşam Sualtı Tarih Parkı hayal oldu diyor. Hayal olan bir şey yok. Biz Güney Ege Kalkınma Ajansı'ndan bir milyon lira hibe almışız. E, belediyemiz, kaymakamlığımız, valiliğimiz, turizm il müdürlüğümüz, Fethiye Ticaret Odası, Esnaf Odası hepsi iştirakçilerimiz. Yani bu kadar insanın bir araya gelip de yazdığı proje hayal oldu demeye kimsenin haddi yok. Hadsizlik yapıyorlar. O yüzden biz yaptıklarımızı anlatmaya devam edeceğiz. Halkımız da, üyelerimiz de bizim yaptıklarımızı gördüğü için zaten bize ilgi gösteriyorlar. Ben hepsine teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hayırlı işler, kolay gelsin.